Anne, ben büyüyünce jandarma olacağım.
Ey uğruna yüzyıllarca savaştığımız sancak, Türk'ün yüce dileği seni yaşatmak ancak. Kanımızla boyadık. Biz sendeniz, sen bizden, armağansın bu ırka. Atilla'dan, Cengiz'den, senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni, hep cenklerde muzaffer. Sayısız ülkelerin üstünde yükseldin. Önünde durulmayan taşıp giden bir seldin. Sana kim yan bakarsa ona karşı geliriz. Sancak demek ne demek? Bunu yalnız biz biliriz. Yaşamayacaksan de git. Tarihle sen beraber, ta ezelden ebede götüreceksin haber. Her Türk canını borçludur sana seve seve. Şehit haberi bizde, müjde gibidir eve. Senin için ölenler ermiştir muradına. Ah ne tatlıdır ölmek. Vatan, vatan sancak adına.